A W P. Aa! Oradan.
Ece arkanda.
Aa!
Geliyor geliyor.
Geçmiş.
O neydi lan?
Driver yapıp kendi profil fotoğrafını...
Ne?
Oh, bu ne lan? Niye ofis gelmedi ki? Aha!
Ya.
Ne yapıyor lan bu adam?
Evet, iyi ki eğildin ha. Vallahi billahi ben
Sinyal vermeyi unutma. Kalırsan o yüzden kalırsın.
A W P var Ece arkanda. Neden herhangi bir...
Tam yanıcı atıyor kafama.
Sarı kapılarda öldü. Allah!
Oğlum top sanki hızlı gidiyor.
Çok gerçekçi olmuş ama bak elini boş kaleye atamadı. Kaçın.
Geliyor geliyor geliyor. Anam yakaladı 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 birisini. Açık uçu. Ananı Ananı altıma sıçtım. Amına koyayım altıma sıçtım.
Yo arka.
Senin. Allah.
Ay kanka.
Allah Oğlum adam kör mü amına?
Merhabalar.
Suikastçı Mehmet abi. Bunlar bizi sikecek. Dur sıfırdan oyunu vermeyek kurbanlık.
Hadi yat aşağı. Tamam tamam hadi dur. Yeter.
Biz iki üç tane bulduk. Abi benim şey
Benim lan benim. Oğlum neyden korkuyorsunuz? O bendim lan.
Ay. Aa!
Ona benim evcil kuşum oğlum.
Vardı.
Asansör de yok. Öl. Yine Aç aç.
Aç aç.
Evet sağına kanka.
Tamam dur.
Ha.
La oğlum niye sıkıyorsun la?
Atlayamadım. Atladım.
Of şeyde var, konektör var, konektör yakın.
Kim bomba? Ha, şunu bak şunu. Ya şu
Arabanın içinden geçti.
Anana avradına ya.
Tamam ses verdim amına koyayım yani. Ses veriyorum, ses veriyorum.
Amına koyma Korkma.
Ben-
Son, iki, üç.
Aha önümden kim koşuyor? Hello, hello.
Alo. Sik bunu amına bir sik bunu. Gel lan demirle bile ben.
Lan Arda'ya vuruyorum.
Allah'ım Mehmet dostluk.
Dostluk mu? yüzde on dört hasar verdin lan Dorsa'ma. Neyin dostluğu bu?
Mehmet dostluk.
Fazla değil lan. Bölüm hak etmiş kanka.
Temel birdeydi.
Ya.
Tamam. Gerekli dersini ver. Ne oluyor lan? Oğlum haritaya bakıyordum, anam önümdeymiş la. Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Mid var bir tane.
İzleyen olmadı. Sakin ol.
Tamam tamam. Of Arda güzel sprey.
Sen beni izliyor musun bak? Lütfen izlediğini söyle lütfen.
Ne yap? Ben izlemedim ya. İzlemedim. Klip at klip.
Aldım. Kanka base'ten beri şöyle yürüyorum.
Aha la, burada adam var diyecektim. Orhan geymiş.
Neredesin? Dikkat edin.
Hmm, denemeyelim ama olur mu?
Ödüm koptu.
Karışma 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 karışma.
Var bir tane.
Ece o bizim.
Ece hemen
Basarım ha Sonuncu benim.
Ver A P'yi.
Yok.
Bak vallahi bir basarım. Vallahi dedim.
Lan üçünüz zaten bastınız.
Vallahi dedim.
Ama.
Yemin ederim ben basmadım. Ver A P'yi. Ha vereceksin mi?
Yok.
B var, B var, B var, B var, B var. B.
Bomba
Bomba düştü.
Tamam, bomba düştü. Dön dön under'lar o zaman. Tamam, Midrash engellendi. Öleceğim ama.
Ya bekle. Var.
Oha dönüşe bak. <laughs> Sokacağım ha.
Love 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 love.
Kanka bilerek atmadım.
Diyorlar bal. Ben eğlendim gibi. Ya oyun dondu ya. Allah.
Bye bye.
Nini. Oha ne oluyor lan?
Öndeki ne yaptı lan?
Şov yapıyor bize.
Kanka bir dur la. Na lan Mehmet. Kanka niye?
Dümdüz ilerliyorum.
iki kilometre kalmış. Am ya kanka yani bilerek yaptın.
Oha,
Ters döndü araba.
Burada bir şeyler bug'a girdim. Yalan bu arada.
İleride Mehmet var. <laughs> Aşağı doğru mu?
Oyunum donuyor. Ne oluyor? Geri geldi. Sinyali verdim. Oyunum dondu. Oyunum dondu. Ne oluyor?
Oğlum lan nereye gittin? What? Kanka ben de karşıya ne oluyor oğlum? Deli ışınlandı.
Oğlum şu an çok fena bir şeyler oluyor. Oyunum dondu yine.
Bak <laughs> drift atıyorsun bende.
Lan!
Uçtun ama
Ne oldu?
Kanka.
Ya.
Sadece başka hiçbir şey yapmıyorum. Orada orada.
Bu memelerin hatırına ölmemeliyim ya. Bak bu
Yok ya.
Memeler.
Tabii tabii tabii. Alo. Hadi sana. Sana. Ne?
Var hala.
Here comes the party! Satchel out. See that?
Olmadığı için onu beklemek zorundayız şu an. Bir tane.
Ben bir tanesi olmuş, ben aldım. Yerisini koydum.
Ha, Allah.
Şerbetçi otu değil mi?
Aha. Şeyde var
Ne oluyor lan?
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.